Selamun aleyküm. Rabbimin selameti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Rabbim gününüzü aydın eylesin. Yine pazartesi yoğun bir gün. Biz yine düştük yollara ve hastaneye tabii ki de. Yine hastaneye geldik çocuklarımla ben. Nefes nefese kalıyorum. <laughs> Astım hastası olduğum için nefesim gidiyor maalesef. Rabbim bana ve benim gibi hasta olan hastalarımıza Şafi ismiyle şifasını versin. Dertli olanlara Rabbim bana ve dermanımızı versin inşallah. Borçlu olanlara borçlarını ödemek nasip müyesser eylesin. Rabbim her şeyi gönlümce ve gönlünüzce eylesin inşallah. Çocuklarımıza, çocuklarınıza sağlık, sıhhat, Rabbim uzun ömür versin. İnşallah benim çocuklarım da, sizlerin çocukları da vatana, millete, hepimize hayırlı birer evlat olurlar. Evet, yine çok kalabalıktı. Felaket bir kalabalık vardı. Yine cumartesi günü kalabalık yoktu. Kısıtlamadan dolayı hastane boştu. Benim gibi acil önemli hastalar vardı. Evet, yorucu bir gün yine bizi bekliyor. Ama ümidimi kaybetmedim, ümidimi yitirmedim. İnşallah hastalıklarıma Şafi ismiyle şifamı bulacağım. Rabbim, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Rabbimiz diyor ki ben dermanı veririm, derdi de veririm, dermanı da veririm. Ama sen ilk başta derdine derman ara diyor. Ben de tabii ki de derdime derman arıyorum. Rabbim inşallah. Ondan ümidimi kaybetmedim ben. İnşallah bana dermanını verecek. Ben de iyileşeceğim. Tut anneciğim.
Hadi sen de yap. Gel. Dur bekle.
Bas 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 gel.
Öyle değil, elini sürme, elini sürme anneciğim. Elini sürme. Heh. Teşekkür et. Teşekkür ederim de. Hadi gel bakalım şimdi. Hastane kalabalık. Yine yoğun. Rabbim
Annem buradan bir şey alalım mı?
alacağız. Bir gidelim. Bir şeyimizi, kaydımızı görelim. Biz geldik. Bugün röntgen çekileceğim. Sonra maalesef enfeksiyonumu düşüremiyorlar. Eğer enfeksiyonum düştüyse bana mesaneme bakacaklar kamerayla. Eğer tabii ki de enfeksiyonum geçmediyse yine ilaç verecekler. Yine ertelenecek. Hadi anneciğim, önüme geç bebeğim, hadi. İnşallah enfeksiyonum geçmiştir ve mesaneme,
Bak işte buradan da alalım.
bağırsaklarıma, böbreklerime bakılır inşallah. Lütfen çocuklarım ve ben sayfamıza abone olun. Sayfamızı beğenin ve paylaşın. Bildirim butonuna da basın. Bildirimlerimiz sizlere gelsin. Bizi lütfen takip edin.
Alo. Alo.
Çocuklarım ve ben. Allah her şeyi gönlümüzce versin, gönlünüzce versin.